Gözlerin hakkında ilginç bilimsel gerçekleri öğrenmek ister misin? Her an binlerce işlemin gerçekleştiği, insan vücudunun hücreleri yenilenemeyen tek bölgesi. İlginç geldi değil mi? Bu yüzden neye nasıl baktığına çok dikkat etmelisin. Şimdi aynanın karşısına geç ve gözlerine dikkatlice bak. Çünkü orada bir mücevher yatıyor. Gözlerin bir dijital kamera olsaydı 576 megapiksellik bir kamera olacağını biliyor muydun? Şimdi öğrendin. Devam edelim. Gözünün üzerine baktığında göz kapaklarını göreceksin. Sahi onların yılda ortalama yaklaşık 4 milyon 200 bin kere kırptığını söylesem ne dersin? Vücudumuzun en hızlı kaslarına sahip gözlerimiz hakkında ilginç gerçekler. Gözlerin dinlenmeye gerek olmadan %100 kapasiteyle çalışabiliyor. Tekrar söyleyelim, dinlenmeye ihtiyaç duymuyor. İnsan gözü herhangi bir anda dinlenmeye ihtiyaç duymadan %100 çalışabiliyor. Gözümüz dediğimiz göz çukurunda bulunan iri bir bilye büyüklüğünde görmeyi sağlayan küremsi bir organ. Göz, ışığı geçirmeye ve kırmaya elverişli 3 tabakanın birleşmesinden oluşuyor. En dıştaki birinci tabakaya göz akı deniyor. Bu tabaka önde tümsekleşerek saydam kornea tabakası olarak devam ediyor. Beyaz ve lifli yapıda olan bu sert tabaka gözü dış darbelere karşı koruyor. Çok damarlı bir bağ dokusu olan damar tabaka, iki yüzündeki boyalı hücre örtüsüyle göz yuvarını tam bir karanlık oda haline getiriyor. Bunun ön bölümünde kirpiksi cisim kasları ile kirpiksi bölge yer alıyor. Kirpiksi bölgenin çok damarlı olan asıcı bağı, gergin tutmak için kanla dolan küçük piramitler halinde çıkıntılara kirpiksi uzantı deniyor. Göz dediğimiz organ gerçekten bir yaratılış harikası. Kirpiksi bölgenin uzantısı olarak ön bölümde damar tabaka renk değiştirerek ortası delik göz bebeği bir diyafram oluşturur. Rengi insandan insana değişen iris, göz bebeğini büyütüp küçültmeye yarayan kas liflerini kapsar. Dikey olarak yerleştirilmiş bulunan kas lifleri kasılarak göz bebeğinin genişlemesini, çember halinde yerleşmesini, kas lifleri ise kasıldıkları göz bebeğinin büzülmemesini sağlıyor. Böylece iris, değişen koşullara göre gözün içinde uygun miktarda ışığın girmesini ayarlayan bir diyafram gibi çalışıyor.
Gözlerimiz nasıl çalışır? Etrafında olan bitenle ilgili pek çok bilgiyi alır. Beyne gönderdiği sinyaller sayesinde şekilleri, renkleri, dokuları ve hareketleri görürüz. Şimdi gelin nasıl gördüğümüze bakalım. Işığın göz merceğinden geçerek optik sinirler aracılığıyla beyne nasıl sinyaller gönderdiği konusunda daha fazla bilgi edinelim. Öncelikle nesneler üzerinden yansıyan ışık gözlere düz bir hat haline ulaşır. Sonra ışık korneadan, pupiladan ve göz merceğinden geçer. Kornea ve göz merceği ışığı kırarak retina üzerinde odaklanmasını sağlar. Retina üzerindeki fotoreseptörler ışığı elektrik akımına dönüştürür. Elektrik akımı optik sinirden geçerek beyne ulaşır. Beyin bu sinyalleri işleyerek işte söylemiş olduğumuz o görüntüyü oluşturur. Görüntünün oluşması için bu aşamaların hepsinin gerçekleşmesi gerektiğini biliyor muydun? Bir dakika, görmek demişken bir de gözümüzü ne kadar gördüğümüzü görelim. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksın. Gözünü tefekkür etmekten bahsediyorum. Yani kainattaki hikmet ve sanatları görmek tefekkürdür. Rabbimiz buyuruyor ki, o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak. Baktık mı? Devam edelim. Hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Sonra tekrar bak. Tekrar bakalım. Bakışların aradığı çatlak ve düzensizliği bulamayıp aciz ve bitkin halde sana geri dönecektir. Mülk Suresi 3. Ayet. Kainatta olduğu gibi gözümüzde de hiçbir eksiklik göremeyiz ve düzensizlik göremeyiz. Muazzam bir yaratılıştır o. Aslında gören göz değil beyindir. Neden bunu söyledim biliyor musun? Çünkü göz beyin olmadan bir hiç. Yani beynimiz gözümüzün görmesi için gerekli. Cisimlerden gözümüze gelen ışınlar korneadan kırılarak göz bebeğine ulaşır. Ardından göz merceğinde kırılarak retinaya iletilir. Sarı benekse ters görüntüyü oluşturur ve o görüntü nöronlar vasıtasıyla beyne iletilir. Beynin görme merkezinde değerlendirilerek net ve düz bir görüntü oluşur. Sana gözlerinin daha önce ters gördüğünü hiç söylemişler miydi? Daha önce sana söyleyen olmamışsa ben söyleyeyim. Gözlerin ters görüyor.
Görüntü beyne iletildikten sonra beyin görme merkezinde değerlendirilerek net ve düz bir görüntü oluşuyor ve görme işlemi gerçekleşiyor. Yani göz tek başına görmez. Beyinle birlikte görür. Gözümüzle dünyaya, gönlümüzle ukbaya nazar ederiz. Göz zahiri, gönülse batini güzelliklerle müptela. O yüzden dua ederken, ağlarken ve hayal ederken gözlerimizi kapatmamızın sebebi en güzel şeylerin gözle değil, kalple hissedilmesidir. Bir de böyle bakalım. Şimdi gözümüze tekrar dönelim. Yeni doğmuş bebeklere hiç dikkat ettin mi? Onlar yakını göremiyorlar. Yeni doğan bebekler 20 ila 40 santim uzaklıktaki nesneleri en net şekilde görebilirler. Bebek anne karnındaki ışık algısına sahip ve bu tam görme kabul edilmez. Yeni doğan bir bebek doğduğunda aydınlığı ve karanlığı ayırt edebilir. Göz teması 3 aylıkken başlar. Bebeğin görme koordinasyonu gelişir ve genellikle hareket eden nesneyi gözleriyle takip ederler. Göz kasları tam olarak 6. ayda gelişir. Bebekleri incelemeni tavsiye ederim. Biliyor musun? Lensler gözün arkasında kaybolmaz. Şehir efsanesinin aksine göz küremizin yapısı nedeniyle hiçbir kontakt lens gözümüzün arkasında kaybolmaz. Gözün üst ve alt kısımları konjonktiva denilen şeffaf yapı ile kaplı olup orbita içine burada herhangi bir geçiş bulunmuyor. Lens belki üst kapağınız altına kaçmış olabilir. Kapağı ters çevirerek kontrol edebilirsiniz. Lens gözünüzün içinde değilse yerde veya masada olabilir. İnsan gözü bir dijital kamera olsaydı 576 megapiksele sahip olurdu. 576 megapiksel çözünürlük ve net bir görüntüye sahip bir ekran oluşturmak için görüş alanınızın boyutunda bir alana 576 milyon piksel yerleştirmeniz gerektiği anlamına geliyor. Gözümüz daha çok bir dedektif gibidir. Çevreden aldığımız ipuçlarını toplar, ardından parçaları bir araya getirerek tam bir resim oluşturmak için onu beyne götürür. Yine de günlük görsel deneyimimize gelince gözü megapiksellerle anlatmak gerçekten çok hafif kalır. Şimdi sana yılda 4 milyondan fazla kez göz kırpıyoruz dersem ne dersin? Evet, yılda ortalama yaklaşık 4 milyon 200 bin kez göz kırparız. Genelde ortalama bir insan dakikada 10 ya da 12 göz kırpmaktadır ve iki göz kırpması arasındaki süre 2-10 saniye arasında değişmektedir. Göz kırpması göz yüzeyinde gözyaşının dağılımı için çok önemli. Bilgisayar kullanımı okuma esnasında kırpma sayısını da yarıya düşürebilir. Herkesin göz rengi doğuştan geliyor. Peki göz rengi zaman içinde değişebilir dersem ne dersin? İnsan gözünün bir parçası olan iriste çeşitli renklerde pigmentler bulunur.
Göz renginde bağımsız olarak iris içerisinde her koşulda mavi ve yeşil renkli pigmentler yer alır. Söz konusu pigmentler nedeniyle de bulunan ortamdaki ışığın yoğunluğu ve rengine bağlı olarak açık renkli gözlere sahip olan kişiler renk değişimlerini görebilirler. Güneşli havalarda bal rengi ve ela renkte gözlere rastlanmak gerçekten doğal bir durum. Yani göz rengi bazen değişebiliyormuş. Şimdi sana gözünle ilgili muhteşem bir mucizeden bahsedeceğim. Rabbimiz gözlerde ışığa duyarlı olan 107 milyon adet hücre yaratmış. Evet, gözlerde ışığa duyarlı olan 107 milyon hücre var. Gözlerde yer alan hücrelerin yaklaşık olarak onda birinden azı ile renkler algılanır. 7 milyon adet koni hücresi sayesinde cisimlerin renkleri görülür. 100 milyon adet çubuk hücresi sayesinde siyah ve beyaz renkler birbirinden ayırt edilir. Çevremizde hep görürüz. İnsanlar yaşlandıkça okuma gözlüğü kullanmak zorunda kalır. Bunun sebebini daha önce hiç düşündün mü? Ben düşündüm. Biliyor musun? İnsanların tamamına yakını 43 ve 50 yaş aralığında okuma gözlüğü takmaya başlıyor. Bunun sebebi göz lenslerinin yaşlandıkça odaklanamamasıdır. Odaklanamayan lensler insanları gözlük takmaya mecbur kılar. Göz lensi kameranın lensinden daha hızlıdır. Göz lensi göz bebeğinin arkasında yer alır. Göz lensi sayesinde göz cisimlere odaklanır, her bir cisme baktıkça saniyeler içerisinde göz lensi sürekli olarak odaklanır. Bu kadar süratli ve sık aralıklarla bir kameranın odaklanması asla mümkün değildir. Hepimiz bazen bulanık görebiliriz. Peki sana şimdi bulanık görmenin nedeninin gözler olmadığını söylesem? Bulanık görmenin nedeni gözler değil. Görme sinirlerinin beyinde çözümlenmesi sayesinde bir kişi görebilir. Bulanık veya net görememe durumunun sebebi gözler değil, beyindeki görme korteksinde yaşanan sıkıntılardır. İnsanlar ve köpek balıkları benzer yapıda göze sahip. Köpek balıklarında bulunan kornealar insan korneasına oldukça benzer bir yapıya sahip. Bu yüzden göz nakil ameliyatlarında köpek balığı korneası kullanılmaktadır. Gözlerimizde sayısız işlev gösteren bir kısım bulunur. Yapılan bilimsel tetkiklere göre bir gözde toplam 2 milyon adet çalışan unsur bulunur. Bir göz küresi yaklaşık 7 gram ağırlığına ve 2,25 santimetrelik bir çağ uzunluğuna sahiptir. Rabbimiz buyurur ki, kendi öz benliğinizde de nice ibretler, alametler var. Hala bunları görmüyor musunuz?
Rabbimiz bizlere bir göz bahşetmiş ve bu gözü mucizevi bir şekilde yaratmıştır. Gözümüzün üzerindeki göz kapaklarımız birkaç saniyede bir açılıp kapanan, gözün nem ve ıslaklığını dengeleyip onu kurumaktan muhafaza eden ve gözyaşını harekete geçiren kirpikleri yaratmıştır. Gözden çıkan sıvı azaldığı vakit insanın gözünde kuraklık meydana gelir. O vakit insan tahammül edilmesi güç acılar hissediyor. Aynı zamanda gözün çıkardığı bu sıvı, yani gözyaşı, gözü yıkama vazifesi görüyor ve gözümüzü mikroplara karşı koruyor. Gözle ilgili saymış olduğumuz bu muhteşem özellikler Rabbimize teşekkür etmemizi borçlu kılıyor. Şimdi ağlama meselesine gelelim. Yüce Allah onu kitabında müminlerin güzel bir vasfı ve hasleti olarak zikrediyor, biliyor musun? Şöyle buyuruyor. Resul'e indirileni duydukları zaman tanış çıktıkları gerçekten dolayı gözlerinde yaşlar boşandığını görürsün. Derler ki Rabbimiz iman ettik, bizi şahit olanlarla beraber yaz. Maide suresi 83. İşte burada Kur'an ayetinin şu ifadesini düşünmeliyiz. Gözlerden yaşlar boşanır. Bilimsel olarak da ispat edildiğine göre gözde özel pankreaslar mevcut. Bu salgı bezleri beyne bağlı ve gözyaşı akıtmakla görevli. Bunların şekli ise su borularının suyu bolca akıttıkları zamanki durumu andırır. İşte bundan dolayı göz gibi vücudumuzun her bir zerresi bizler için bir mucize ve Rabbimizin yaratılış harikası. Rabbimize bu gözlerin teşekkürünü şöyle verebiliriz. Ağlamakla. Allah için ağlayan gözler ve bu gözlerden çıkan gözyaşları, sıvıların en güzeli olup korku, üzüntü ve sıkıntı gibi farklı sebeplerde gözden çıkan gözyaşlarından daha iyi. Ağlamak gerçekten de bir nimet. Gözyaşı farkına varamadığımız ancak gözlerimizde kuruluk veya gözümüzü kaybetme gibi bir durumla karşılaştığımız zaman hissettiğimiz bir nimet. Bizlere göz nimetini bahşeden Rabbimize sonsuz hamd ederiz. Ben İbrahim Halil Güray. Videomuzun daha fazla insana ulaşması için videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.